Aha! Another fallen piece of Asgard. Something seems a bit different about this one.
Different.
Dunno. I've just a funny feeling.
Your analytical mind knows no bounds.
Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. God of War Ragnarök serimizde yine birlikteyiz. Bu videomuzda Asgard enkazlarıyla birlikte düşmüş olan bu enkaza bakacağız. Oyun bittikten sonra bir bonus niteliği taşıyan bu enkaz sürprizi nedir? Ne tip bir gizem barındırıyor? Çözeceğiz, bakacağız.
Hang on a minute. Is this a prison?
It would seem so.
Let's continue. Might be something useful inside.
Evet, bir Asgard hapishanesi. Asgard hapishanesi de içerisinde artık neler vardır kim bilir. Bakalım bizi neler bekliyor. Bunun ön koşulu tabii ki oyunun bitirilmiş olması. Oyunu sonlandırdıktan sonra bu çıkıyor. Haritamızda bu Kuzgun diyarında şöyle oradan görebiliyoruz. Kuzgun ağacına gelmeden hemen küçük bir yol ayrımı var. Oradan hapis enkazı diyor. Orayı bulabiliyoruz. Niflheim mı? Niflheim mi? <laughs> Öyle bir şey. Evet, kuzgunların olduğu ya da kuzgun ağacının olduğu yerde. Evet, bakalım neymiş. Hanımlar önden.
This place goes deep. We should head downward.
Ah, yes. I'm sure there's nothing especially dangerous at the bottom of an Asgardian prison.
Tabii aynen. Bak hemen aksiyon başlayacak. Başladı bile.
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
If the Einherjar survived Ragnarok, perhaps some of the inmates did as well.
Evet.
Let us find out.
Aynen. Bunlar hayattaysa birileri de hayatta olabilir. Enteresan bir yer.
There must be a way to reach the lower levels.
Evet.
Just need to find a way down.
Şurada bir efsanevi sandığımız var. Ama sanırım önce aşağı ineceğiz. Katları temizleyeceğiz. Ardından da oraya geleceğiz gibi geliyor. Evet, normal yol izleyelim.
Bir kişi daha var galiba diyecektim. Yok. Evet, şunlar hapishaneler olsa gerek. Bakalım içinde ne varmış.
Dwarf.
Recognize him, Mimir?
I do not, sadly. Of course, the Einherjar disappeared a fair few dwarven rebels during the occupation. I suspect this is one of them.
İlginç. Şurada bir zincirimiz var. O bir rün sandığımız var. Bunu cortlamış. O taraf kapalı. Öyleyse şu zinciri bir halledelim. Bakalım nereye ne yapıyor. Bir kademe. Evet, bunu kullanarak aşağılara inebiliriz. Rün sandığına buradan ulaşamayacağız çünkü kapalı. Şuradan bir karşıya geçelim ya. O iyiydi.
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
O bir de ışık elfi çıktı. Ona hiç aman vermeyelim. Düştüğümüz yere geri çıkabilecek miyiz? Evet, orada bir geçiş yeri var. Onu da açalım. Aa, işte burada bir tane var. Rün sandığının olduğu yer. Gelmişken bunu da açalım. Kaldı iki tane. Ha, burası da kısa yolu. Şuradası onun alt tarafın kısa yoluymuş. Orayı da açtık. Geri gidelim bakalım. Şimdi bu kim? Bir elf de burada var.
Careful, brother. These prisoners may not be as grateful for their freedom as one would hope.
Üzgünüm Mimir. <laughs> Tabii oyun bittikten sonra başladığı için seviyeleri hep yeşil çıkıyor zaten. Bizim seviyemiz de yüksek olduğu için oyunun dengesi biraz tabii cortlamış durumda. Burada ne var? Burası boş.
That's an elf, but not a particularly high-ranking one. So what did Odin have to gain by imprisoning them?
I'd say information, but why keep them locked up afterward? Why not just kill them?
İşler iyice ilginçleşiyor. Doğru söylüyorsun. Neden yani? Niçin? Niçin? Orası zaten yukarı çıktığımız yerde. Şurada bir tane daha var. Bu ne yapıyor? Oo. Bir tane daha çıktı başımıza. Güzel. <laughs> İstersek bu tarafa da geri çıkabileceğiz. Peki. Oo, bir tane bir şey gördüm orada.
Right side! Behind you, watch out!
Sen değil lan. Önce sen.
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
Bir kırmızı, bir mavi işimizi bitirdi.
Behind you, watch out!
Shield strike, now!
Araya bir girdik.
Behind you!
İşimiz bitti. Gerçekten böyle boş bıraktığın anda <laughs> kafana vuruyorlar. <laughs> Oo, bir tane canavar burada. Bir canavar orada. Orada ne var?
Beautiful.
Ha, şu çiçekler mi? Evet.
Who was he?
I don't know. A gardener, perhaps? Dreamshade is difficult to keep alive, even under the best conditions, but this... He gave all his strength to keep it alive.
Then it is right. You should have it.
Çiçeği de bulmuş olduk. O da başka bir yan görev tabii.
Odin hid something here. I know it.
Evet.
We should find a way to the cell on the other side.
Evet. Doğru. Oraya ulaşacağız da onun için öbürünü indirmemiz gerekecek. Aşağıya bize zincir lazım. Yani şunu indireceğiz. Bakayım hangisi? Yok. Bu değil. Diğerini indirmek için şuradan bir yerde bir yol vardı. Neredeydi o? Burada mı? Hı, işte şurası. Öbür zinciri aşağı kadar indirirsek bu iş olur. Neredeydi zincir? Hah, bulduk zinciri de. Tamam. Yok, en aşağıya. Tamam, şimdi oldu. Geri inelim. Aa, bu arada rün sandığını yapmışız da üçüncü neredeydi? Hiç hatırlayamıyorum. <laughs> Üç tanesini kırmışız. Ne verdi? Parçalanmış run ve bu kadarcık mı? Başka bir şey yok mu? Bir elf. Efsun almış olduk. Evet. Ya aşağı nereden inecektik? Allah Allah. Kafam karıştı yine. Şuradan bir yerden aşağı inme yeri vardı. Ha, işte burada. Hop. Hop. Yok, bu değil. Bunu elleme. Şimdi hangisinden ineceğiz? Aa, doğru tabii, bu tarafa. Bu taraftan iniyoruz. Ve en aşağıya gelmiş olduk tabii. O taraftakini. Ama şurada bir hapishanede bir adam var. Onu temizlemedik. Onu da temizleyelim. Sıralı gidelim hadi bakalım.
Çatıya çarptık lan. <laughs> Onu geçeceğim hadi onu geçeceğim.
Nasty hit! You all right, brother?
Sıkıştık. Evet, yapmışken tam yapalım. Kim var kim yok. Cortlatalım. Bakalım orada ne varmış. Bir şey yokmuş. Odin bunu da buraya saklamış. Ha, şimdi diğer tarafa gidelim. Ve bu da sonuncusu galiba. İçeride biri var. Da içerideki çok tanıdık değil mi oyun severler? Bu Tyr miydi? O ne alaka?
Freya! I can't believe it.
Wait, that can't be. Lord Tyr.
Is this an illusion?
No, brother. No, I think it's the real deal.
Mimir? Is that you, old friend?
In all the important ways, aye.
There was such a commotion. If Odin learns what you've done...
Odin is dead.
The realms are at last free of him. You're safe.
Odin's dead.
And Asgard fallen.
So the reign of the Aesir is truly over. That's quite a lot to take in.
And you are?
His name is Kratos.
Kratos. I know that name.
Come. You need real shelter. Food.
No. No, what I need most now, I think, is to reflect on what you've told me. I need space, if you would grant me that.
Very well. Our home is in the realm between realms for the moment. You can find us there when you're ready.
Kratos. I know you from somewhere. I'm sure it will come back to me.
Until then,
Nereden tanıyorsun oğlum? Evet, hapishane görevi bu şekilde bitmiş oldu. Ama yukarıda bir de efsanevi sandığımız kaldı. Çok süper bir sürpriz oldu bu. Çünkü oyunun final sürecine geçmeden önce bir ters köşe yapılmış ve Tyr'ın Odin olduğunu görmüştük. Aramıza sızmış bir casustu, Odin kılık değiştirmiş. Da diyarlar arasındaki diyardaki evin içine kadar sızmıştı.
I appreciate your concern, but I'm fine. I guess we all are. But I would love to be alone for a moment.
Yani oyunun başından beri bize eşlik eden aslında Odin'miş. Orijinal Tyr de burada. Oyun bittikten sonra karşımıza çıkması çok büyük bir jest olmuş oyun severler. Şimdi gidelim şu efsanevi sandığı da alalım ve buradan da çıkmış olalım.
you believe that was truly him.
It's hard to trust anything after what we've been through. But with Odin gone, I've no cause to doubt it.
Our paths will cross again. Of that I'm sure.
İlginç bir şey. Evet, Odin cortladığına göre bunun
Where to now?
yalan olma ihtimali biraz zor gibi geliyor. Şimdi öbür çıkış neredeydi? Bu katta mıydı? Evet, bu kattaymış. Şimdi diğerini de en üste çıkartmamız gerekecek. Tamam, şimdi oldu. Bir tanesi burada. Onu şuradan seçeceğiz. Gelmişken o sandığı da alalım. Hepsi bitsin. Şu rün sandığını da aldık.
Bakalım ne verecek bize. Efsanevi sandık. Bir ok mahareti diyor. Bu Freya'nın attığı bir şey. Bu neymiş? Burada da özel bir şey var. Oo, bu İrfan mı ne bu? Bu
Why, that's the dwarven sound device Sindri used during the Battle of Ragnarok. We might still find use for it yet.
tabii ya, diyapazon ya bu. Ama bunu Sindri kullanmıştı. Geçitlerdeki önündeki o silahları yok etmek için. Onun burada ne işi var? Şu mu çalmış yani? Bu çalmış. Onunla mı gelmiş? Öyle mi oluyor? Sindri savaşırken alıp buraya mı düşmüş? Öyle mi olmuş?
You saved them, Freya.
I did nothing.
No, I did nothing. Scratching tally marks into a cell while the world ended around me. You returned to your people. You endured their hatred. You helped them become more.
Freyr and his soldiers.
They survived. They endured. But there's a reason the tide turned when the goddess Freya returned home. Your love of this place, I can feel it. Smell it in the breeze. Anyone can. That love makes you strong. Makes your people strong. It's why you won.
I thank you.
Evet oyun severler, böylelikle bu özel bonus bölümünde sonuna gelmiş olduk. Noktayı koymuş olduk. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
<laughs> Oh, no. I say when we're done. I'm not leaving till I see the real you. Get up!